Şimdi.
Ha. Bir bela bunu bu arkadaşım.
Al çek ha çek eyde.
Çekeyim.
Neredeysin ha?
Öyle deme, aşkım de ona, ver bana.
<laughs> Baba.
Git Zeynep aşkım dedi. İbneye bak ha.
Bu akşam misafirlerimiz gelmişler. otuz tane yumurta kırdık. Maşallah maşallah. Şş, Siirt gibi bak bu tarafa. Bu da kırmansı. Yeni geldi.
Aa. Ye daha ye bitti ya.
Evet, evet aynı köşede.
Lomba, lomba karanlık oluyor lomba.
Oğlum bazı şimdi takas al.
Ahıyozdan bir lamba alıp gelelim buraya.
Büyük bomba almışım. Diler olsun. Kare ince büyük.
Soğuk su
Onlar da. Suhane var ha.
Hakan, Hakan sen de bu akşam su yetiştiremeyesen torunum.
Daha ne var?
Çiçiliği bol yedi de.
Komşumaya var.
O ne diyor yaşa. O kesme muhtemelen şey.
Ha, o şey.
O kadar niye uzun kesmiş bunu?
Çekmemiş uzun ama.
He?
Uzun değil, tamamdır.
Ula uzun bu ya. Onlar
Yok oğlum ne uzunu, manyak mısın?
bize bu kadar ediyoruz abi ya.
E, yanım ya
Bu da Rıfat'ın Emine.
O uzun ya.
Rıfat'ın Emini. Rıfat'ın Emini.
Rıfat'ın da.
Ay, o nereye? Onlar uzun değil, uzun. Hayır.
Uzun da olur ya. O kadar uzun, o kadar
Bu.
Yok be.
uzun olmaz.
O ki
Daha ufak benzin yakıyorsa.
Bunu, bunun babasını
Daha ufak benzin yakarsın.
Daha, daha çok benzin yakar.
Arabafa havale ediyorum.
Bu o kadar benzin yakmaz.
Daha rahat halinde, anladın mı?
Arabafa havale ediyorum.
Ortadan git, sen ortadan git, metre yavaş yavaş hali yeter.
Bunun babasını. He torunum.
Biz plastik kullanıyoruz.
Siyah kafalı.
Silma daha iyiydi.
Siyah.
Ula bir koli yumurta yedik. Ha bunların hiçbir tanesi biz yemeyeceğiz, yemeyeceğim dedi, biz de çok yediler ha.
Sen normal ufak sırma koyuyorsun. Sırması var ya. Normal ondan koyuyorsun.
Bu Recep'le beraber yiyiliyor.
Terbiyesizlik yaptı bunu.
Bak unutma bunu.
Bir koli, bir, bir koli daha var yapın da.
Gitmeden bir daha yapacağım.